Selamlar herkese. Bugün Minecraft'ta gözlemcisiz şeker kamışı farmı yapımını gösteriyorum. Neden gözlemcisiz böyle bir farm yapmaya ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü arkadaşlar bazı serverlarda lag'ı vesaire önlemek için bu tarz farmların yapılmasını engellemek istiyorlar. Bunun için de gözlemci vesaire kapatabiliyorlar veya gözlemciye para sınırı koyuyorlar. Serverda belli bir para ödedikten sonra gözlemci kullanmanız mümkün oluyor. Bu farm sayesinde de gözlemciyi kullanmadan şeker kamışı farm yapmış olacağız. İlk olarak baştaki ve sondaki içe dönük olmak üzere on dört merdiven yerleştiriyorum. Hemen sonrasında bir blok arkasına tam tersini yapıyorum. Ardından bütün merdivenlerin önüne toprak yerleştiriyorum. Daha sonra farmdan biraz uzakta bir bölgeye sınırsız su kaynağı oluşturuyorum. Akabinde bütün merdivenlerin içine su dolduruyorum. Sonrasında bütün merdivenlerin üzerine bir blok yerleştiriyorum. Blokları yerleştirdikten sonra hepsinin üzerine toprakların olduğu yöne doğru piston yerleştiriyorum. Daha sonra sondaki piston hariç bütün pistonların üzerine blok yerleştiriyorum. Sondaki pistonlara ise kapağı yukarıda kalacak şekilde varil koyuyorum. Ardından hepsinin ortasını bloklarla dolduruyorum ve varillerin içine bir adet toprak koyuyorum. Burada varilin içine ne koyduğumun önemi yok. İçerisine rastgele bir adet eşya koymamız yeterli. Ardından pistonların olduğu sıranın sonuna yukarıya bakacak şekilde piston yerleştiriyorum. Ve üzerine kum veya çakıl koyuyorum. Daha sonra ortadaki bütün blokların üzerine kızıltaş koyuyorum. Ardından sondaki kızıltaş tozunun ve pistonların önüne bir tane blok yerleştiriyorum. Akabinde kumların önüne karşılaştırıcı ve karşılaştırıcıların önüne de bir blok yerleştiriyorum.
Sonrasında blokların arkasına bir kızıltaş meşalesi yerleştiriyorum. Hemen sonrasında ortalarına ve bir blok aşağılarına bir blok koyuyorum. Ardından bloğun üzerine bir kızıltaş koyuyorum ve arkasına hedef bloğu yerleştiriyorum. Son olarak hedef bloğunun arkasına bir kızıltaş meşalesi yerleştiriyorum ve kızıltaş sistemi hazır. Daha sonra toprakların sınırına merdiven koyuyorum ve yanlarını sıra halinde camlarla kapatıyorum. Ardından iki merdivenin içine de su koyuyorum ve suların kesişim noktasına tabela yerleştiriyorum. Akabinde tabelanın önündeki camın altına bir geniş sandık yerleştiriyor ve ona huni bağlıyorum. Daha sonra suların etrafına üç blok daha cam örüyorum. Çimenlerin üzerlerine de şeker kamışlarını ekip farmın bu tarafıyla işimi bitiriyorum. Son olarak diğer tarafa geçiyorum ve birebir aynısını bu tarafa da yapıyorum. Yarım saat boyunca A F K kaldım ve bu sürede kırk altı adet şeker kamışı birikmiş. Bu hesaba göre bir saatte doksan iki şeker kamışı geliyor diyebiliriz. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.